Şimdi güncelleme notlarına bakıyoruz. Nerede o? Benzin bidonu iyileştirmeleri. Yaklaşık 2-3 hafta öncesinde ben size benzin bidonu güncellemesi gelsin, değişik değişik taktikler yaparız diye söz vermiş. Ama eşekler haftalar geçti, hala benzin güncellemesi gelmedi. O yüzden PUBG'ye karşı olan sitemimi sizlere bir sanat çalışmasıyla anlatmak istedim videonun başında. Hadi bakayım.
Oo, selamlar.
Alright. Hello everyone, my name is Bob Suat.
Hepiniz hoş geldiniz. Benim adım Bob Suat.
Welcome to my artistic area today.
Çizim köşemde bugün kullanacağım kalemi sizlere isterseniz tanıtayım.
I am using a perfect pencil
Çift taraflı ve harika bir parça.
green. Okay, I am ready.
Ben hazırım. Eğer siz de hazırsanız hızlıca çizmeye başlayabiliriz.
First,
Çizim yaparken yükseklik ve yatay açı her zaman çok önemlidir.
Sunday, Monday, and Tuesday.
Buna dikkat etmelisiniz.
Okay, alright.
Hadi başlayalım.
Alright.
Wow! Son derece iyi oldu.
Perfect. Right.
Şu renklere de bakın.
Seeing at the color.
Birbirinden güzel bir sürü rengimiz var.
Yellow, green, black, kahverengi.
Sarı, yeşil, siyah, kahverengi.
Nice.
Harika.
Perfect creation.
Gerçekten harika renkler.
Ooh. Perfect.
Gerçekten harika gidiyoruz.
Perfect. First,
Pekala.
starting.
Hadi başlayalım.
And painting and go right, go right, go right, left, right, left, right, left, right.
Çizim yaparken son derece cesur olmalısınız. İleri geri, ileri geri. Asla korkmadan fırçayı özgürce savurmanız lazım.
See. Perfect.
Benim harika bir ressam olmamın altında tam da bu sır yatıyor.
I have perfect drawing picture. <laughs> Dark blue and go to sea.
Soldan sağa doğru giden harika bir deniz mavisi var.
Very perfect sky and green.
Görüyorsunuz değil mi? Aynı şekilde gökyüzü mavisi de harika.
I need to
Belki burada bir de ağaç vardır.
victory. Why victory?
Kim bilebilir. <laughs>
I need the tree and I need to coffee paints.
Eğer bir ağaç çizeceksem kahverengi rengine ihtiyacım olacak.
Tree is a very perfect, very perfect drawing in the tree, and but I need to green, green.
Ağacımız son derece güzel oldu ancak bir şeyler eksik. Bu eksiği tamamlamak için yapraklara, yani koyu yeşil rengine ihtiyacımız var.
I need to green and the best nature. All right.
Haydi devam edelim.
All right. I am very perfect driving in the picture.
Resmimizin arka planı tamamıyla bitti diyebiliriz.
Finishing in a natural,
Muhteşem bir manzara oldu.
but I need to camper and I need to it.
Buraya bir tane pusucu çizmeyi planlıyorum. Tabi buraya da bir benzin.
Camper is very set.
Ve tablomun ismi de Pusucunun Serzenişi olacak sanırım.
Great name, great name, great picture, great name. All right. Okay. <clears throat> Perfect.
Muhteşem.
Okay, my picture is finished.
Resmimizi sonunda bitirdik.
Oh my goodness.
Aman tanrım. Şu parçanın güzelliğine bakın.
Very perfect drawing.
Sanırım mütevazi olamayacağım.
I am superstar.
Bu çizimle birlikte rakipsiz olduğumu tekrar kanıtladım.
I am the hyperstar.
<laughs>
All right. Whew.
Wow!
Oh. You an aggressive and
Eğer aranızda agresif oyuncular veya da sanattan anlamayan insanlar varsa bu da neyin nesi diye bir boşluğa düşebilirler.
architect, not architect, and see the
Ancak gerçek bir sanat aşığı veya da bir pusucu buradaki muhteşem sanat eserini görebilir.
very natural, very sad sad picture not.
Evet, pusucuya baktığınızda uzun süredir PUBG güncellemesini beklediğini, benzin güncellemesinin gelmesini beklediğini ancak bir türlü gelmediğinden pusu atamadığını gözlemleyebilirsiniz.
You see in picture very sad camper and very bad
Üzgün ve sitemkar gözlerle benzinle bakışıyorlar.
moment.
Ve hatta biraz daha dikkatli baktığınızda neredeyse kendisini öldürmek pahasına öfkelendiğini ve hüzünlendiğini görebilirsiniz.
All eyes and don't update. PUBG picture don't update and very bad, very sad camper. I am update picture.
Bu git gel arasında canına kıymak üzere olan bir pusucuyu daha dikkatli bakarsanız elbette görebilirsiniz.
Oh, very sad camper, very sad.
Bu tablomun ismi Pusucunun Serzenişi.
Evet, merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, ben Suat. Şimdi PUBG'ye dereceli modu geldi biliyorsunuz, daha önceden incelemiştik. Ve yayınlarda da altın kümeye çıkma diye bir hedefimiz, bir hayalimiz vardı. Son günlerde full bunun için uğraşıyoruz. Mesela bugün 7 saatlik bir yayın yaptık. Yayının başında 1939 puanım vardı. Yayının sonunda 1930 puana düşmüşüz. Yani 7 saat eşittir eksi 9 puana denk gelmiş. <laughs> Ben de takımıma karşı bir hırs yaptım. Siz ben kendi başıma golda çıkarım. Bunu da bir video eşliğinde sizlerle paylaşmak istedim. Tiplere bak bak bak. Öncelikle şu low takımdan bir ayrılalım. Heh. <laughs> Şimdi bir yandan da tek başına dereceli nasıl yükselirsiniz? Aslında onu da incelemiş olacağız. Hadi bakayım. O zaman isterseniz videomuza başlayalım. Şimdi turnuva oyunlarında bizim yaptığımız bir tane strateji vardı hatırlarsanız. Erkenden atlıyoruz, paraşütü açıyoruz, alan nereye verirse oraya yöneliyoruz. Şuraya verse ya, bak şuraya hop diye konarım ya sarıya. <laughs> Tamam, fena değil. Aa, çok iyi, arabamız var. Şuradan da bir tane silah aldık mıydı bu iş tamamdır ya. Hı. Hı. Bu arada oyun içerisinde hileciler artmış ya duyduğuma göre dereceli başladıktan sonra. Mesela çalının içerisinde ansızın vurulabiliyormuşsunuz. 6 mı geldi? Tamam, fena değil. 6 fena değil.
Miren hacia allá, acaba de llegar un genio del fútbol, un chico fenomenal. Siente la samba, pa'l ritmo la samba, pa'l ritmo la samba, el rumbo desierto.
Abi ben kendimi göremiyorum. Bunu adam nasıl görüyor beni ya? Şimdi stratejiyi değiştirmek lazım arkadaşlar. Ya bu şekilde ben bırakın altın olmayı kümemden de düşerim ya. 10 puan gitti. O zaman şöyle yapıyoruz. Squad diyoruz. Gelen oyunculara ayak uydurarak oynayalım. Ne? Ne oluyor lan? Abi hile var gene. Abo, ses çıkartmadan öldürüyor bir de gavur. Duyuyor musunuz? Ben gene taktiğime geçiyorum kardeşim. Bak o da gidecek, görüyor musun? Adam kafasını çıkaran... Bak o da gitti, gördünüz mü? Sana yetişebilirim, gel.
Bu çocuğa yetiştim bak. Bizim Reşat bir garip oynuyor. İyi mi oynuyor, kötü mü oynuyor daha çözemedim. Ama fazla cesur, onu gördüm yani. <laughs> Ya bizim adam bu Raşit midir, Retaj mıdır? Yani bu kadar cesur niye oynuyor anlamadım. Bak şuraya raşlıyor şimdi tek başına. Hadi Raşit'e ver be. Çok iyi be. Geldim Raşit. Ya mübarek oraya sıkıyorsun da oraya koşacak. Ağzımızı kıracaklar ya. Ya daha sağa sola sıkma peşinde bu ya.
Este chico es sensacional.
Orada da çatışma var. Orada da çatışma var. Koş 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 koş. Raşit koş. Raşit koş. Raşit koş. Yat şimdi buraya. Ha, yat buraya. Oğlum bak sağa sola sıkma. Ağzına ben vururum vallahi ha.
Despierta en mí la pasión por el fútbol. Sin pensarlo
Çok iyi. Biri gitti. Biri gitti. Evet evet, oradan oradan. Aynen öyle Raşit, oradan.
voy corriendo tras un balón. Corre,
Sıkma. Sakın sıkma. Sakın sıkma. Sağa koş. Aynen çatışıyorlarken orayı alacağız arkalarını. Çok güzel, çok güzel. Aynen böyle Raşit. Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Çok iyi.
corre, corre. No te rindas, corre. Un tiro fulminante anotará un gol.
Koş Raşit, koş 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 koş.
Eso es, eres ya todo un campeón. Corre, corre, corre. No te rindas, corre.
Heh. Oradan yandan biri geliyor, yandan biri geliyor. Hayır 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 hayır. Hayır yetişir mi? Yetişsin. Raşit. Raşit, gözlerimin içine bak Raşit. Lan Raşit, ah Raşit, vah Raşit ya. Hadi lan birinci yollar Raşit. Hadi Raşit. Hayır hayır Raşit, Raşit. Hayır hayır, çok ses yapma, çok ses yapma. Lan oğlum.
Corre. Arde en ti la pasión de un joven campeón.
Aslan be, hadi aslanım be. Oy. İkisini bir öldürdü, gördünüz mü? Raşit low'du mov'du bizim gibi ama adam işin sonunda 2 kill'li ikinciliği aldı vallahi. Oy 17 çok güzel. Çok güzel, çok güzel, tamam.
就我锤的这个，这是个大哥，
Ne diyormuş? Allah'ım Çin takımına düştük ya.
他看到没有？我操！
<laughs> Kafası da kırık yani üstüne bir de.
延迟太高了，200呢。
我操，开枪了还？没有，看见一个黄色的房子，一个，你脸上
Ne?
对对。
一号脸上还有两个呢，那两个呢？
Evet evet. Ya takıma yıldız oyuncu olaraktan yurt dışından transfer edilmiş gibi hissediyorum kendimi bir Çin takımına.
Let's go, let's go.
O yüzden üzerimde büyük bir baskı var bir süperstar olduğum için. O ne yapıyor? <laughs> Yere bir şey düşürdü herhalde. <laughs>
Here, here. Follow me.
Come on, come on, come on. Number three.
Three, three. Hey man.
Okey. Bana gel diyor, geldim. Yani niye buraya çağırdınız lan? Ben bu takımı çok sevdim ya. Adamlar yarım saattir burada bekliyorlar, görüyor musunuz? Tam bir takım oyunu ya. Tam bir sabır. Ben nasıl oldu da yaşayarak geldim buraya lan? <laughs>
Nice, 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 nice！我操，这人牛批！
Thank you. Ya ben hak ettiğim takımda değilim kardeşim. <laughs> Nice diyor, gördünüz mü? Motivation veriyor bana kankam ya. Hadi geliyorum lan sana. Okay, wait.
哎，后面有人，后面，后面在里。
Hayda. Normalde gitmem çok mantıksız da sırf delikanlı takım diye gittim, biliyor musunuz? Normalde töbe gitmezdim yani. Güzel güzel. Buradan aldık bir 15-20 arası bir şey aldık bence. Evet evet. <laughs> Güzel.
Abi selamünaleyküm. Abi biz Kayseri'den hayranınız ha.
Davut mu geldi takıma, bana mı öyle geliyor? Ne?
Oha!
<laughs> Kardeş.
Abi sen ciddi misin?
<laughs> Aha Davut gene geldi. <laughs> Çocuk diyor ki ulan diyor, seri maçlarında düştüğümüz adama bak takımına diyor. <laughs> İlk başta bir sevindi, şu an üzülüyor bence yani.
<laughs>
<laughs> Kardeşim şanslı mısın şanssız mısın bilmiyorum vallahi. Seri maçlarına ben geliyorum. Tam bir tehlike bu. Aa bir verdi lan. <laughs> Eksi 6. Güzel. Aa 14 ne lan? Şimdi 9 puan aldığımız an direkt altınız ve bu iş burada bitiyor.
Adam yanımda ya. Adam arka tarafımda şu an, bak şurada. Şurada adam. <laughs> Abi bu ne? Alanı verdikçe veriyor ya. Bu el bir terslik olmazsa, bir sürpriz olmazsa kesinlikle altınız. Yukarı çıktı. Hayır hayır hayır. Buraya geliyor. Adam şok oldu yalnız şu an. <laughs> Bakalım bakayım. Dur önce bir altın olak da ondan sonra artistlik yapayım. <laughs> Kaç verdi? 11.
Este chico es sensacional.
Aa! Hadi bakayım. <laughs> Şimdi hesaplamalarıma göre her 24 saatte bir küme atlasak her küme 5'li dereceliden 5 güne denk gelir.
Despierta.
Ve her küme yükseldiğinde bu iş çarpı 2 zorlaşsa yani 10 olur, 30 olur, 70 olur, 160 gün. Yani 160'ı da 24 saat boyunca oynayamazsın. Yarıya bölsen 320 gün. Yani 320 gün boyunca ben PUBG'yi her gün 12 saat oynarsam yaklaşık 320 gün sonra ben Master'a çıkıyorum.
Corre, corre, corre. No te rindas, corre. Un tiro fulminante anotará un gol. Eso es, eres ya todo un campeón. Corre, corre, corre.